Arkadaşlar, son dakika haberleriyle yeniden birlikteyiz. Yunanistan Genelkurmay Başkanı'ndan Türkiye'ye tehdit. Sözleriyle Türkiye'yi hedef alan Yunanistan Genelkurmay Başkanı Konstantinos Floros, kim gelmek gibi ölümcül bir hata yaparsa yeni bir maraton, yeni bir Salamis ve yeni bir yedi yüz otuz bir ile karşı karşıya kalacağını önceden bilsin dedi. Yunanistan Genelkurmay Başkanı Orgeneral Konstantinos Floros, Silahlı Kuvvetler Günü kutlamaları nedeniyle yaptığı konuşmada Türkiye'ye göndermelerde bulundu. Türkiye'nin açıklamalarına ve Türkiye'deki üst düzey analistlerin Ankara'nın Suriye ve Kuzey Irak'taki operasyonunun Yunanistan'a bir mesaj olduğu yönündeki açıklamalarına vurgu yapan Floros, bu sözlerinin Türkiye'ye dolaylı bir cevap olduğunu belirtti. Yunanistan'ın önde gelen yayın organlarından Prototema'da yer alan habere göre Floros, yüksek moral, profesyonellik, kararlılık, sarsılmaz irade ama her şeyden önce silahlarınızın gücü ve ruhunuzun ateşi bizi kim tehdit ederse etsin Yunanistan'ın güçlü, özgür ve bağımsız kalacağının en iyi garantisidir. Ne zaman isterlerse gelmeye karar verirler ifadelerini kullandı. Floros konuşmasının devamındaysa barış istiyoruz ve bunun için çalışıyoruz ama kim gelmek gibi ölümcül bir hata yaparsa yeni bir maraton, yeni bir Salamis ve yeni bir yedi yüz otuz bir ile karşı karşıya kalacağını önceden bilsin. Eminim ki her bir Yunanlı geçmişte pek çok kez olduğu gibi ülkesini korumak için iyi mücadele verecek. Bir toprak zerresi için, bir kaya için, bir Yunan taşı için bile. Çünkü biz onlara sahip olmak için ağır bir bedel ödedik diye konuştu. Silahlı Kuvvetler subaylarına seslenen Genelkurmay Başkanı, ülkemizi savunma cesareti bize atalarımızdan kaldı ve herkes tarafından biliniyor dedi. Floros'un bahsettiği maraton nedir? Floros'un bahsettiği maraton, Yunanistan'a birinci Pers saldırısı sırasında milattan önce dört yüz doksan yılında Platea'dan gelen destek birliğiyle takviye edilmiş Atina kuvvetleriyle General Datis komutasındaki Ahameniş ordusu arasında Maraton Ovası'nda gerçekleşen bir muharebe. Pers ordusunun yenilebileceğini gören Yunanlar Perslere karşı daha bir özgüvenle savaşmıştır. Yunanlılar Perslere karşı alınan zaferin bir bakıma Maraton Muharebesi ile başladığına inanmaktadır.